Polisler geldi.
Anneannemin bileziğini çaldım. Onunla da kıyafet ve biraz içki aldım.
Baba görmedim. Yemin ediyorum görmedim. Bir anda önüme fırladı baba, buna bakıyordum görmedim.
Sahneye ilk çıktığımda 300 kişi vardı. Yarısından fazlası da sonra bile kaldı.
Baba görmedim.
Ben hiçbir yokken 9 albüm yaptım.
Yaktın çocuğumun başını.
2 senede bir o kadar albüm çöpe attım.
Bunların sorumlusu sensin. Babana karşı durmasaydın, gidip sarhoş olmasaydın, bu çocuk senin peşinden koşmasaydı bunlar başına gelmeyecekti.
Palavrayla istenen bir şarkı. Süslü cümleler beni hiç etkilemez baktım. Durdurdum kalbimi, bu mutluluğum şartı. Bana
İnkar et. Ben değildim de. Başarılı çocuksun.
Ben hangi evde kaldım?
Daha okuyacaksın.
Öyle vardı.
Ne olur geleceğimizi mahvetme.
2 seans yüzüne çarptı.
İnkar et. Yaptığını beğendin mi?
Sana kaldı. Yaşarken beni kendi bir ceset yarattım. Çabalarım boş gezegene Şimdi ben de boş gezenin kendisiyim artık.
Kazadan haberim var. Oğlum.
Gitme diye yapılmadı nice böyle şarkı.
Oğlum yapmış.
Ben yaptım.
Belki yanımda kalsaydın.
Teslim oluyorum.
Hayatım hayatım da ellerimden kaydı. Yüzüne bakamadım, gözlerim yaşardı. Belki böyle dağıtmazdım babam yaşasaydı. İstiyorum gökyüzünü simsiyah boyamak. Belki hiçbir zaman böyle bir sabah olamaz. Düşünmeye gerek yok, bir sadece yap. Yaşamanın tek sebebi belki de.